Hepinize merhabalar sevgili 4. sınıf öğrencilerim. Bugün uzamsal ilişkiler yani simetri dersini işleyeceğiz. Bakın iki resimde gördüğünüz gibi dersimizi başlatalım. Ayna görüntüsü nedir sevgili öğrencilerim? Öncelikle bunu bilmemiz lazım. Her noktanın aynaya uzaklığı ayna görüntüsündeki noktanın uzaklığıyla aynıdır. Yani ne demek istiyoruz? Bakın burada bir tane üçgen resmimiz var. Ortaya ayna görüntüsü için bir doğru çizdim. Şimdi bakın bu noktanın aynaya olan uzaklığı kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5 birim. Bakın bu da nedir? Aynı şekilde 5 birimdir sevgili öğrencilerim. Gerçek noktanın aynaya uzaklığıyla aynadaki görüntünün bakın uzaklıkları nedir? Aynıdır. Bunu kastediyoruz. Diğer bir noktaya bakalım. Bakın buradaki noktayı alalım. 1, 2, 3. Aynaya olan uzaklığı 3 birimse aynadaki yansıması onun da uzunluğu nedir? Bakın 3 birimdir sevgili öğrencilerim. Diğer bir nokta. Evet, bu noktaya baktığımızda gerçekte olan noktanın aynaya olan uzaklığı 2 birim. Aynadaki yansımanın da bakın aynı noktanın aynaya olan uzaklığı 2 birimdir sevgili öğrencilerim. Bu bize ne sağlayacak? Simetri ekseni çizerken ve simetrileri oluştururken bu uzunlukları aynı şekilde yaptığımızda gerçek bir simetriyi ortaya çıkarabileceğiz sevgili öğrencilerim. Şimdi bakın burada bir üçgen verdim. Bu üçgenin simetrisini aynadaki görüntüsünü nasıl çiziyoruz? Ayna görüntüsü olan en yakın uzaklıktan bakın bakıyoruz. Her bir nedir? Bir birim kare. Aynı noktaları bakın bir birim kare uzaklıktan işaretliyorum ve daha sonra aynı şekilde birleştiriyorum. Evet, daha sonra üzerindeki bakın bu noktadan 3 birim yukarıda uzaklık. Buradan da 3 birim yukarıya alıyorum. Evet, bu şekilde bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sonra bunları birleştiriyorum. Yukarıdaki oluştu. Daha sonra iki nokta arasında bakın bu şekilde birleştirdiğimde yukarıdaki üçgenin ayna görüntüsünü yapmış oldum. Aynısını almış oldum. Evet sevgili öğrencilerim, sizler de etkinlik olarak bu örneğin aynısını ayna görüntüsünü sizler yapabilirsiniz. Şimdi aynada resim ve aynadaki görüntü aynı boydadır. Burada verdiğimiz gerçek görüntünün aynısı aynı boyda. Biraz kısa biraz büyük değil. Aynısı aynada da ne yapması lazım? Yansıması lazım. Örneğin bu bakın okumuzun aynısını aynada ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz. Tıpatıp aynısı. Şurası biraz daha ince. Şurası biraz daha uzun değil. Tıpatıp en boy tamamen aynı şekilde olacak. Evet, burada bakın maşamızı görüyoruz. Bu da bakın aynada tıpatıp aynısı yansımış olacak. Şimdi ayna görüntüsüyle ilgili bir etkinlik daha yapalım. Bakın 4 tane kutumuz var. Bunun aşağıdaki ayna görüntüsü hangi şekil olur? Lütfen videoyu durdurup önce kendimiz bulalım. Daha sonra karşılaştıralım. Evet.
Öğrencilerime bu şekilde verdiğimde öğrencilerim genelde şeklin aynısını, bakın şunu bulmaya çalışıyorlar. Bu bir hatadır. Aynaya en yakın olandan bakacağız sevgili öğrencilerim. Hata yapmamak için. Evet, aynaya en yakın mesela şuradan başladığımızda bakın maviye mavi. Evet, aynısı yansıyacak değil mi? Yeşile bakın, yeşil yansıyacak. Daha sonra uzakta olan sarı. Evet, daha sonra uzakta olan kırmızı getirdiğimde bakın hangi şekil olmuş olacak? Evet, bu şeklimiz ne olmuş olacak? Aynadaki yansıyan şekil olacak sevgili öğrencilerim. Dikkat edelim. Genelde öğrencilerimiz ayna görüntüsü dediğimizde resmin aynısını göstermeye çalışıyorlar. O da ayna görüntüsünde hata yaptırıyor öğrencilerim. Evet, bakın burada Niloya ve arkadaşları var. Bunun ayna görüntüsü hangisi olur? İki tane resmimiz var. Buna baktığımızda evet, yine aynı hatayı yapıyor öğrencilerimiz. Bakın bu resmin aynısı burada olduğu için bunu buraya koymaya çalışıyorlar. Bu da hatadır. Bakın buraya koyduğumuzda Niloya ne oluyor? En sonunda uzakta kalıyor. Fakat burada ayna görüntüsüne en yakın olan nedir? Niloya'dır değil mi sevgili öğrencilerim? Bakın bu şekilde gelecek. En yakın olan Niloya. Daha sonra bakın kaplumbağa. Daha sonra arkadaki davullu arkadaş değil mi? Bunu getirdiğimizde ayna görüntüsü yanlış olmuş olur. Evet. Lütfen burada da videoyu durdurun. Ayna görüntüsünü kendiniz bulmaya çalışın sevgili öğrencilerim. Bu etkinliği yaptığımızda ayna görüntüsünü ne yapmış olacağız? Öğrenmiş olacağız. Evet, aynaya bakın. En uzaktan şu mavi olandan başladığımızda bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. sırada, yani en sondaki sırada ne olmuş olacak? Bu mavi dikdörtgenimiz burada olmuş olacak. Bu birincisi. Evet, üçgen yaparken neye dikkat edeceğiz? Bu şeklin aynısını burada vermişiz. Ayna görüntüsü bakın sivri ucu buradan 2 birim şuradan itibaren başlamış olacak. Bakın. Yoksa bu şeklin aynı bu tarafa bakan şekli değil. Bakın aynayla görüntüsüne baktığımızda bu nokta ne? 2. Bu nokta 2 nokta olacak. Evet, şu gerideki aynadan ne kadar uzaklıktaysa burası da aynı şekilde olacak. Evet, şu nokta ne kadar uzaklıktaysa burası da aynı uzaklıkta olacak sevgili öğrencilerim. Dikkat edelim. Bu şeklin aynısını bu tarafa doğru bakın tersine uzattığınızda ayna görüntüsü olmaz. Evet, mesela yeşili aldığımızda veya kırmızıdan başlayalım. Evet, bakın 2 birim, 2 birim, 2 birim, 2 birim. Kahverengi, kırmızıyı bu şekilde. Yeşili aldığımızda da bakın aradaki uzaklık aynı. 2, 4, 6 birim, 2, 4, 6 birim aynaya olan uzaklıkları. Evet, zor olan şu açık mavi olanımız olabilir. Paralel kenarımız. Burada da bakın bu tarafa doğru döndüğünde bu da nasıl olacak? Bu tarafa dönecek sevgili öğrencilerim. Noktalardan bakalım, bu bir birim. Bakın bu da bir birim. Uzaktaki olana evet 1,5 gibi bakın. Aşağıdaki birden fazla aynı. Evet, burası 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3 birim de burası sevgili öğrencilerim. Ayna görüntüsüne bu şekilde sahip olabiliriz. Evet, gelelim simetri eksenimize. Bir ayna gibi eşit boyutlarda bölen doğruya bizler simetri ekseni diyoruz. Yani biz böldüğümüzde ayna gibi iki tarafta birbirine aynı boyutta, aynı büyüklükte olacak sevgili öğrenciler. Oka baktığımızda şuradan bölsek, bakın üst tarafta aşağı taraf farklı olmuş olacak, olmayacak. Bunun simetri ekseni nedir? Dikinedir sevgili öğrenciler. Evet, burada Eşkenar dörtgene baktığımızda birden fazla bakın bu şekilde böldüğümüzde de iki taraf eşit oluyor. Evet, bu şekilde, bu şekilde, yani evet nesnelerin birden fazla simetri ekseni olabilir. Evet, kalbi bu şekilde bölebilir miyiz? Hayır, değil mi? Kalbimizin de simetri ekseni yukarıdan aşağıdır. Evet, bakın tıpatıp aynı iki şekil ortaya çıkmış oldu. Evet, 3 tane etkinliğimiz var. Bunları evet, ortadan bölebilir miyiz? Hayır, değil mi? Dikine böleceğiz. Çünkü yukarıdaki büyüklükle aşağıdaki büyüklük eşit değil. Evet, bunu nasıl yapabiliriz? Evet, bu şekilde ortadan bakın birbirinin üzerine aynısı oldu veya dikine de bunu böldüğümüzde aynı şekilde ortaya çıkabilir. Evet, bu şeklimizde evet böyle bölebiliriz veya şu şekilde çapraz böldüğümüzde de ayna görüntüsünü, simetri eksenini bulmuş oluruz. Evet sevgili öğrencilerim, bu sorumuz sizin için. Saatimiz bu şekilde ise simetri ekseni saatimiz kaç olur? Bakın burada saatimiz 11.55. Buraya simetrisini çizdiğimizde bakın uzaklığı aynı şekilde çizdiğimizde saatimiz kaç olur? Bunun cevabını sizden bekliyorum sevgili öğrencilerim. Evet, devam edelim. Burada bir saksı şeklimiz var bakın veya yamuk şeklimiz. Bunun ayna görüntüsü, simetrideki görüntüsü nasıl olur sevgili öğrencilerim? Simetri eksenini çizdikten sonra. Evet, bakın söylediğim ikazı tekrar yapıyorum. Bu şeklin aynısını yapmaya çalışıyorlar. O zaman bakın buraya geldiğinde ne olur? Aşağısı uzun taraf olmuş olur. Doğrusu nedir? Budur sevgili öğrencilerim. Bakın kısa taraf, aynada kısa taraf, uzun taraf, uzun taraf bu şekilde olmuş olur. Yani bunlar birbirinin üzerine tam kapanabilecek sevgili öğrencilerim. Evet, cevabı sizden istediğim asıl sorulardan bir tanesi. Ali yazısının evet simetrideki görüntüsü, simetri eksenindeki karşıdaki görüntüsü hangisidir sevgili öğrencilerim? Yani şekillere bakalım. Lütfen bunun cevabını da bize göndermeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.